Avrupa kendini bağımsız, güçlü ve özerk bir uygarlık olarak görmek ister. Avrupa Birliği dünyaya eşit bir güç olarak kendini sunar, kendi para birimi var, kendi kuralları var ve kendi geleceğini belirlediğini iddia eder. Ancak gerçek çok farklı. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'ne kabul ettiğinden çok daha fazla bağımlı ve bu bağımlılık her alanda. Askeri, ekonomik, teknolojik, finansal ve hatta politik. Bugün sizlerle Avrupa'nın Amerikan bağımlılığının gerçek boyutlarını açıklayacağız. Bu sadece bir ittifak değil, yapısal bir bağımlılık ve Avrupa bundan kurtulma yeteneğini kaybetti. Birinci bağımlılık alanı askeri güvenliktir ve bu en açık olanıdır. NATO olmadan Avrupa kendini savunamaz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan NATO, Avrupa'nın güvenliğini Amerika'nın askeri şemsiyesi altına aldı. Soğuk Savaş döneminde bu mantıklıydı çünkü Sovyetler Birliği büyük bir tehditti ve Avrupa tek başına karşı koyamazdı. Ancak Sovyetler çöktü, Soğuk Savaş bitti ama NATO sadece devam etmedi, genişledi. Bugün NATO'nun kalbinde Amerikan askeri gücü var. Amerika Avrupa'da on binlerce asker konuşlandırıyor, hava üsleri işletiyor ve nükleer silahlar tutuyor. Avrupa ülkeleri savunmaya yıllarca az para harcadı. Alman ordusu kağıt kaplan haline geldi, eksik mühimmat, çalışmayan tanklar ve yetersiz bütçe. Fransa bile nükleer gücüne rağmen büyük ölçekli savaş için yeterli değil. İtalya, İspanya, Belçika hepsinin orduları sembolik. Polonya ve Baltık ülkeleri Amerika'ya tamamen bağımlı çünkü Rusya'dan korkuyorlar. iki bin yirmi iki Ukrayna Savaşı bu bağımlılığı çıplak şekilde gösterdi. Avrupa Ukrayna'ya silah göndermek istedi ama stoklarında yeterli yok. Amerikan askeri yardımı olmadan Ukrayna çoktan çökerdi. Avrupa kendi ordusunu bile kuramadı. Macron yıllardır Avrupa ordusu fikrini savunuyor ancak hiçbir ilerleme yok çünkü üye ülkeler anlaşamıyor ve kimse para harcamak istemiyor. Daha da kötüsü Avrupa askeri teknolojide de Amerika'ya bağımlı. F otuz beş savaş uçakları, Patriot füze savunma sistemleri, istihbarat uyduları, siber savunma teknolojileri hepsi Amerika'dan geliyor. Avrupa kendi beşinci nesil savaş uçağını bile üretemedi. Tempest ve F C A S projeleri yıllardır sürüyor ama henüz operasyonel değil. Savunma sanayinde Avrupa Amerikan teknolojisi olmadan işlemez. Bu, Avrupa'nın stratejik özerkliğinin bir yanılsama olduğu anlamına gelir. İkinci bağımlılık alanı enerjidir. Avrupa kendi enerji kaynaklarına sahip değil ve tamamen ithalata bağımlı. Yıllarca Rus enerjisi ucuz ve boldu ancak Ukrayna Savaşı her şeyi değiştirdi.
Şimdi Avrupa, Amerikan sıvılaştırılmış doğalgazına bağımlı. Amerika Avrupa'nın en büyük L N G tedarikçisi haline geldi ve bu bağımlılık politik koz veriyor. Amerika isterse gazı kesebilir veya fiyatları manipüle edebilir. Avrupa pazarlık gücü yok çünkü alternatifi sınırlı. Avrupa yenilenebilir enerjiye geçiş yapıyor ancak bu da tam bağımsızlık sağlamıyor. Güneş panellerinin yüzde sekseni Çin'de üretiliyor. Rüzgar türbinleri için nadir toprak elementleri Çin'den geliyor. Bataryalar Çin ve Güney Kore'de üretiliyor. Avrupa enerji zincirinde hiçbir aşamada hakimiyet kurmuyor. Bir tedarikçiden diğerine geçiyor ama asla gerçek özerkliğe ulaşmıyor. Amerika bu durumdan memnun çünkü Avrupa'nın enerji bağımlılığı onu politik olarak kontrol altında tutuyor. Üçüncü bağımlılık alanı teknoloji ve dijital altyapıdır. Avrupa dijital devrimde tamamen kaybetti. Bulut bilişim Amazon, Microsoft ve Google tarafından domine ediliyor. Avrupa bankaları, hükümetleri ve şirketleri verileri Amerikan bulut sunucularında tutuyor. Bu muazzam bir güvenlik ve egemenlik riski. Amerika isterse bu verilere erişebilir, isterse hizmeti kesebilir. Avrupa kendi bulut altyapısını kurmaya çalıştı, Gaia X projesi başlatıldı ama başarısız oldu çünkü yeterli yatırım ve koordinasyon yok. Sosyal medya tamamen Amerikan şirketlerinin kontrolünde. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok bile Amerikan şirketleri değil ama tek Çinli. Avrupa'nın kendi sosyal medya platformu yok. E, bilgi akışı, kamuoyu oluşturma ve dijital reklam piyasası Amerikan şirketlerinin elinde. Avrupa düzenleme yaparak kontrol etmeye çalışıyor, G D P R ve dijital pazar yasası gibi. Ancak bu sadece tepkisel. Avrupa kurallar koyuyor ama platformları kontrol edemiyor. Yapay zeka yarışında Avrupa çok geride. OpenAI, Google, Anthropic hepsi Amerika'da. Çin'de Alibaba ve Baidu var. Avrupa'da dünya çapında bir yapay zeka şirketi yok. Yapay zeka geleceği şekillendirecek en önemli teknoloji ve Avrupa bu yarışta yok. Veri merkezleri, işlemci gücü, yapay zeka modelleri hepsi Amerika ve Çin'de. Avrupa tüketici konumunda. Yarı iletkenler kritik ve Avrupa burada da bağımlı. Gelişmiş çipler Tayvan'da T S M C tarafından üretiliyor. Amerika, Intel ve A M D'ye sahip. Avrupa'nın kendi ileri düzey çip üretimi yok. A S M L Hollanda'da ve dünyada tek gelişmiş litografi makinesi üreticisi, ancak bu yeterli değil. Avrupa çip fabrikaları kurmaya çalışıyor ancak yıllar alacak ve milyarlarca avro gerekiyor. Dördüncü bağımlılık alanı finanstır. Dünya finans sisteminin kalbi New York ve dolar küresel rezerv para birimi. Avrupa'nın kendi para birimi euro var ancak dolar kadar güçlü ve yaygın değil. Uluslararası ticarette dolar kullanılıyor, emtia fiyatları dolarla belirleniyor ve merkez bankaları dolar rezervi tutuyor.
SWIFT ödeme sistemi Amerikan etkisi altında. Amerika yaptırım uygularken SWIFT'i kullanıyor ve düşmanlarını finansal olarak izole ediyor. Rusya, SWIFT'ten çıkarıldığında ekonomisi sarsıldı. Avrupa kendi ödeme sistemini kurmaya çalıştı, Instex adında bir mekanizma oluşturdu ancak başarısız oldu. Çünkü büyük bankalar Amerika'yı kızdırmaktan korkuyor ve sisteme katılmıyor. Wall Street, dünya finans piyasalarını kontrol ediyor. New York ve Londra finans merkezleri, Avrupa şehirleri ikinci planda. Euro'nun uluslararası kullanımı sınırlı. Çin yuanı bile Euro'ya rakip olmaya başladı. Avrupa finansal özerklikten uzak. Beşinci bağımlılık alanı kurumsal ve yasal altyapıdır. Avrupa şirketleri Amerikan yasalarına tabi. Amerikan uzun kol yargı yetkisi kullanıyor. Eğer bir Avrupa şirketi dolara dokunuyorsa, Amerikan bankacılık sistemini kullanıyorsa veya Amerika ile ticaret yapıyorsa Amerikan yasalarına uymalı. Fransa'nın B N P Paribas Bankası, İran'la iş yaptığı için Amerika tarafından neredeyse dokuz milyar dolar cezaya çarptırıldı. Alman Deutsche Bank, İtalyan UniCredit, hepsi Amerikan düzenlemelerine tabi. Amerikan istihbarat servisleri Avrupa'da özgürce çalışıyor. Snowden sızıntıları, N S A'nın Angela Merkel'in telefonunu bile dinlediğini gösterdi. Beş Göz İstihbarat İttifakı, Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında. Avrupa dışarıda, Avrupa kendi istihbarat koordinasyonu zayıf. Üye ülkeler birbirine bile güvenmiyor. Amerika istihbarat paylaşımını kontrol ediyor ve istediği bilgiyi veriyor veya vermiyor. Altıncı bağımlılık alanı kültürel ve ideolojiktir. Hollywood, dünya eğlence endüstrisine hakim. Amerikan filmleri, dizileri, müziği her yerde. Netflix, Disney Plus, Amazon Prime, Avrupa pazarını domine ediyor. Avrupa film endüstrisi küçük ve yerel. Fransız sineması sanat sineması yapıyor ama küresel etki yok. İngiliz endüstrisi Hollywood'un uzantısı gibi. Avrupa kültürel yumuşak gücünü kaybetti. Amerikan yaşam tarzı, değerleri ve dili dünyaya yayılıyor ve Avrupa buna direnmekte başarısız. Akademik dünya da Amerikan etkisi altında. Dünyanın en iyi üniversiteleri Amerika'da. Harvard, M I T, Stanford, Berkeley, hepsi Amerika'da. Avrupalı en iyi öğrenciler ve akademisyenler Amerika'ya gidiyor. Bilimsel yayınlar İngilizce, Amerikan dergileri en prestijli. Avrupa üniversiteleri geriyor, finansman yetersiz ve bürokrasi ağır, beyin göçü Amerika'ya doğru. Yedinci bağımlılık alanı siyasi ve diplomatiktir.
Avrupa dış politikada bağımsız görünmek ister, ancak gerçekte Amerika'nın çizgisini takip eder. Irak Savaşı'nda bazı ülkeler karşı çıktı, ancak sonunda çoğu Amerika'ya katıldı. Ukrayna'da Avrupa Amerika'nın stratejisini takip ediyor. Çin politikasında Avrupa ekonomik çıkarları ve Amerikan baskısı arasında kalıyor. Amerika Çin'e karşı sert tutum alırken Avrupa isteksiz ama sonunda Amerika'ya uyuyor. Huawei beş G yasağı, Çin'e yaptırımlar hepsi Amerikan baskısıyla gerçekleşiyor. Avrupa Birliği içinde de Amerika etkili. Doğu Avrupa ülkeleri, özellikle Polonya ve Baltık ülkeleri Amerika'ya Brüksel'den daha sadık. Çünkü Rusya'dan korkuyorlar ve Amerika'nın koruma şemsiyesine ihtiyaç duyuyorlar. Bu, Avrupa Birliği'nin birliğini zayıflatıyor çünkü üyeler farklı yönlere çekiliyor. Almanya ve Fransa liderlik yapmaya çalışıyor ancak yeterince güçlü değil. Peki Avrupa bu bağımlılıktan kurtulabilir mi? Teoride evet, pratikte çok zor. Stratejik özerklik için Avrupa şunları yapmalı. Birincisi, savunma harcamalarını katlamalı ve ortak Avrupa ordusu kurmalı. Ancak bu trilyon avro gerektirir ve politik irade yok. İkincisi, enerji bağımsızlığına ulaşmalı. Bu on yıllar alır ve masraf büyük. Üçüncüsü, teknoloji devleri yaratmalı. Ancak bürokratik ortam, sermaye eksikliği ve yetenek göçü engel. Dördüncüsü, finansal sistemini güçlendirmeli ve Euro'yu alternatif rezerv para haline getirmeli. Ancak Euro bölgesi iç sorunlarla boğuşuyor ve üye ülkeler arasında güven eksik. Beşincisi, politik birliği sağlamalı ve ortak dış politika izlemeli. Ancak milliyetçilik yükseliyor ve üyeler kendi çıkarlarını önceliklendiriyor. Altıncısı, kültürel ve akademik cazibesini yeniden kazanmalı. Ancak yatırım yetersiz ve Amerika çok önde. Gerçekçi olalım, Avrupa kısa vadede bu bağımlılıktan kurtulamaz. Çok derin, çok yapısal ve çok uzun süreli. Amerika bu bağımlılığı sürdürmek için çalışıyor çünkü Avrupa'yı kontrol altında tutmak Amerikan çıkarına. Avrupa liderler özerklikten bahseder ancak gerçek adım atmaz çünkü maliyet çok yüksek ve politik cesaret yok. Sonuç olarak Avrupa Amerika'ya bağımlı kalmaya devam edecek ve bu bağımlılık belki de daha da derinleşecek. Çünkü dünya giderek çok kutuplu hale geliyor. Amerika, Çin, belki Hindistan ve Rusya. Avrupa bu yarışta zayıf ve parçalı. Bağımsız bir kutup olmak için gereken gücü ve birliği yok. Bu, Avrupa'nın yirmi birinci yüzyılda gerilemesinin nedenlerinden biri. Avrupa geçmişinin gölgesinde yaşıyor ve geleceği başkalarının eline bırakıyor.